Şimdi bu dönemde yaşamış önemli alimleri inceleyelim. El-Harezmi ile başlayalım. El-Harezmi deyince aklınıza matematik gelsin, sıfır gelsin. Harezmi yedi yüz seksen yılında Harezm bölgesindeki Hive şehrinde dünyaya geliyor. Cebirin ve algoritmanın kurucusu kabul ediliyor. Beytülhikme'de yer almıştır. Dönemin seçkin alimlerindendir. Sıfır bulan Harezmi Hintlilerden aldığı dokuz adet rakamı sıfıra ekleyerek onluk sistemi tamamlamıştır. Daha doğrusu yanlış bilmiyorsam sıfır yine Hintliler tarafından tam biliniyordu ama kullanılamıyordu. Tanımlanamıyordu. İşte El-Harezmi bu sıfırda kullanarak onluk sistemi tamamlamıştır. Batılılar matematikte sıfır kullanımını Müslümanlardan öğrenmiştir arkadaşlar. Böylece onluk sayı sistemi tamamlanmış ve matematikte çok büyük kolaylık sağlanmıştır. Ebu Bekir Er-Razi deyince aklımıza ne gelecek? İslam dünyasının en büyük hekimlerindendir arkadaşlar. Batılılar Rıhazer diyorlar. Yazdığı El-Havi adlı eser on yedinci yüzyıla kadar önemli bir eser olmuş. on yedinci yüzyıla kadar okutulmuştur. O zaman Ebu Bekir Er-Razi deyince aklımıza ne gelecekmiş? İslam dünyasının en büyük hekimlerinden olduğu gelsin. En önemli eseri ne? El-Havi. Farabi sekiz yüz yetmiş ila dokuz yüz elli yıllar arasında yaşıyor. Batı'da Alfarabius, Abunazar gibi isimlerle tanınıyor. Asıl adı Muhammed'dir. Kazakistan'da bulunan Farab şehrinde doğduğu için El-Farabi denmiştir kendisine. Farabi mantık ilmine katkısından dolayı Aristo'dan sonra ikinci öğretmen olarak kabul edilmiştir. Yine Farabi İslam dünyasında siyaset felsefesinden bahseden ilk filozoftur. Farabi, İbn-i Sina, İbn-i Rüşd gibi önemli alimleri de etkilemiştir. Yine Farabi'nin müzikle ilgili çalışmaları vardır. Müzikte sesleri notalarken logaritmayı icat etmiştir. Ud ve kanun gibi müzik aletlerinde ilk defa Farabi'nin kullandığı söylenir. İbn Sina'ya gelelim. En önemli İslam tabiplerinden. Buhara yakınlarındaki Afşana köyünde doğmuştur. Fıkıh, kelam, mantık, felsefe, tıp, jeoloji, matematik alanlarında çalışmıştır ama en önemli alan ne arkadaşlar? Tanınmış alanı tıp. İbn Sina'ya batıda Avicenna deniyor. İslam dünyasında ise Şeyh el-Reis deniyor. Evet, bu isimleri bilelim. Öğrencisi El-Cüzcani ile birlikte gözlemevi kuruyor. Ufuk açısını ölçmeye yarayan azimut halkası adı verilen büyük boyutlu bir gözlem aleti yapmıştır. İbn Sina'nın en önemli eseri, bunu unutmayalım, El Kanun Fı Tıp'tır. Tıp ansiklopedisi niteliğindedir ve on dokuzuncu yüzyıla kadar Doğu ve Batı'da önemli bir eser olarak okutulmuştur. Batı'da tabip olmak, İbn Sinacı olmaktır sözü bir deyim gibi kullanılmıştır arkadaşlar. Şeker hastalığını tespit etmiş ve tedavisiyle uğraşmıştır.
Nabız inceleme yöntemiyle damar ve kalp hastalıklarını belirlemiştir. Yani İbn-i Sina deyince aklımıza önce tıp gelsin. İbn-i Sina akıl hastalıklarının meşguliyet, şok, telkin ve müzikle tedavi edileceğini söylemiştir. İbn Sina'nın bir özelliği daha var arkadaşlar. İbn Sina'nın ismi ayda bir kratere verilmiştir. Bu ayda önemli bilim adamlarının isimleri bu kraterlere veriliyor. İşte bunlardan biri de kimdir? İbn Sina'dır. Genel kültür olarak bilseniz iyi olur. İmam-ı Gazali bin elli sekiz bin yüz on bir. Gazali Horasan'ın Tus şehrinde doğmuştur. Fıkıh, hadis, akaid, felsefe gibi ilimlerle uğraşmıştır. Gazali'nin hocası Cüveyhi'ye göre Gazali derin bir denizdir. Gazali Nizamiye Medresesi'nde baş müderrislik yapıyor Selçuklular'da. Gazali kişinin kendi mezhebini, zihni ve akli faaliyetleriyle yine kendisini bulması taraftarıdır. En önemli eseri İhya-i Ulumuddin'dir arkadaşlar. Endülüslü Zehravi ile devam edelim. İslam dünyasının en ünlü cerrahıdır. Evet. Zehravi deyince aklımıza cerrah gelsin. El Tasrif isimli eserinde döneminin cerrahi bilgilerini ve yeni yöntemleri tanıtmıştır arkadaşlar. Deney amacıyla hayvanlar üzerinde ve kadavra üzerinde çalışmalar yapmıştır. Zehravi'nin Batı cerrahi uygulamalarının gelişmesine büyük etkisi vardır arkadaşlar. Evet, Zehravi deyince aklımıza cerrah gelsin, cerrahlık gelsin. Arkadaşlar şurada ilginç bir notumuz var. İtalya, İspanya ve Güney Fransa'dan birçok kimse İslam Endülüs medreselerinde tahsil görmüştür. İslam medreselerinden mezun olanlar Avrupa'daki okullarda öğretmenlik yapmışlardır arkadaşlar. Bu da İslam medeniyetinin Avrupa'ya katkıları ile ilgili önemli bir not. İbn-i Rüşd'le devam edelim. bin yüz yirmi altı bin yüz doksan sekiz Kurtuba'da doğmuştur. Felsefeden tıbba birçok ilimle uğraşmıştır. doksan dört eseri vardır. Batı'da Averroes ya da Averroes, daha doğrusu Averroes diye okunuyor olarak bilinir. Aristo'nun en büyük yorumcusudur. Aristo ile ilgili çok çalışmaları var. on ikinci yüzyıldan itibaren Avrupa'da Latin İbn-i Rüşdçülük denilen bir felsefi akım ortaya çıkmıştır arkadaşlar. İbn-i Rüşd'ün tıp ve optik alanında da çalışmaları var. Gözün retina tabakasının işlevini yine İbn-i Rüşd açıklamıştır arkadaşlar. Evet, bu da Atina okulu tablosu. Burada görüyorsunuz İbn-i Rüşd'ü. Bu tablodaki Müslüman tek kişi bildiğim kadarıyla.